Niçin ev almayıp komşu almalıyız? Her şeyle mükemmel yaratılan insan topluluk halinde yaşamaya muhtaçtır. Bu birliktelik daha çok sorumluluk gerektirmektedir. Bir zamanlar daha çok birlikteliğe ihtiyacı olan insanların son zamanlarda bu yardımlaşma ve dayanışma ihtiyaçları azalmakla kalmamış, neredeyse dibe vurmuştur. Özellikle ekonomik bağımsızlığını elde eden insanlar daha fazla bireyselleşmeye başladılar. Bu bireysellik insanlarda ben merkezli bir anlayışında körüklenmesine sebebiyet verdi. Bu anlayış insanımızı dostlarından ve yakınlarından uzaklaşmasına sebebiyet verdi. Her şeyi maddeyle halledeceğini sanan insanlar, hayatının bir bölümünde yalnızlığa itilmekte, hayatının bir bölümü zindan haline gelmektedir. İnsanın maddi ihtiyaçlarının yanında manevi ihtiyaçlarının da karşılanması lazım. Yıllarca çalışıp iş hayatında başarılı olmuş fertlerin eğer insanlarla diyaloğu yoksa, zamanla bir sürü sıkıntı içerisinde ömürlerini tamamladıklarını bilmeyenimiz yoktur. Şehir hayatının bir kısım avantajlarının yanında insana kaybettirdiği birçok özelliğinin olduğunu biliyoruz. Bu olumsuzlukların giderilmesi tamamen bizlere bağlıdır. Aynı apartmanda oturan insanların bile birbirlerini tanımadıklarına zamanla şahit oluruz. Bir duvar kadar yakın olan ailelerin hiç mi hiç birbirlerini tanımamaları çok acı bir gerçektir. İnsanın acı ve tatlı günleri vardır. Her şeyi maddi olarak ele alanlar bir kısım şeyleri ihmal ettiklerinin farkına zamanla varabilmekteler. Fakat iş işten geçmiş olmaktadır. Bir insanın düğünü, vefatı ve diğer işlerinde haberleşme, yardımlaşma olmamaktadır. Acıların dinmesinde mutlaka bir dostun, bir arkadaşın veya bir komşunun tesellisine ihtiyaç duyar insan. Teselli edilmeyen insanlar acı ve ıstıraptan iki büklüm olmaları ayrı bir sıkıntı vermektedir. Hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını iddia edenler, zamanla küçük gördüğü insanların eline muhtaç olduğuna şahit oluruz. Kendisini büyük görenlerin neler neler kaybettiklerini zamanla görürüz. Büyüklerimiz ne kadar güzel söylemişler. Ev alma, komşu al. Önceleri bu mantıkla hareket eden insanımız bu anlayışını tamamen değiştirmiş durumdadır. İnsanın komşusu uzakta olan en yakın akrabasından ve ana babasından daha önemlidir. Her türlü sıkıntı ve sevinç yakın komşularla paylaşılır. Öyle komşular ve dostlar seçmeliyiz ki namusumuzu dahi emanet edecek kadar güvenilir olmalarına dikkat etmeliyiz. Komşu var insana güzel şeyler tattırır ve hayatı daha mutlu hale getirir. O bir dost, o bir arkadaş, o bir kardeştir. Hatta bunların da ötesinde melekleri gıptaya sevk eden bir varlık komşuda vardır ki insanın hem şahsi hem de aile hayatını mahveder. İyi komşunun misali gül taşıyan insanın misali gibidir. Kendisi iyi olduğu gibi etrafına da güzellikler yayar. Diğeri ise körük çeken adamın misali gibidir. Kendisi kötü koktuğu gibi çevresine de kötülükler ve kötü kokular yayar. Benjamin Franklin şöyle diyor: Komşunu sev ama aradaki bahçe duvarını asla kaldırma. Her kimle olursa olsun mesafeyi koruma ve kollama noktasında çok hassas olmalıyız. Yine büyüklerden birisi, sevgililer gibi kaynaşıp bütünleşin ama iş ve muamelelerinizde yabancı olma esasına göre hareket edin. Netice itibarıyla komşuluk ilişkileri o kadar zayıflamış durumda ki çoğu zaman kimsenin kimseden haberi olmamaktadır. Oysa ki bizim kültürümüzde komşusu açken tok olanlara iyi gözle bakılmamaktadır. İlmin ve teknolojinin gelişmesi, bir kısım değerlerin öyle veya böyle deforme olması sonucunda güzel hasletlerimiz yok olmaktadır. İnsanımız sevinciyle de üzüntüsüyle de baş başa kalarak içinden çıkılmaz problemler yaşamaktadırlar. İyi bir komşumuzun hayatı ne kadar olumlu hale getirmemize sebep olduğuna şahit oluruz zamanla. Sağlıklı bir toplum ve ailelerin yetişmesi, eğitime ve inandığımız değerlerin iyi anlaşılmasına bağlıdır. Öyle insanlar yetiştirmeliyiz ki sadece kendisini düşünen egoist, bencil kişiler olmamalı. Her zaman benim olsun, ben en iyisini yaşayayım değil de biz iyi yaşamalıyız, biz iyi olmalıyız düşüncesinde olmalı. Bir şeyi elde edebilmek için bir kısım fedakarlıklar gerekmektedir. Hiçbir fert ve topluluk erdemli davranışları kendi kendine elde edemez. Ancak bu eğitim, kendini yetiştirme ve inandığı değerleri ciddi yaşamakla mümkündür.